Türkiye'de gerçekten kadın olmak zor. Kadınların kendi ayakları üzerinde durabilmesi, maddi manevi kimseye bel bağlamadan yaşayabilmesi ve toplum içinde yer kazanabilmesi çok kıymetli. Bu vesileyle de KOİDER'le ortak amaç doğrultusunda iş hayatında yer almak isteyen kadınların girişimcilik yolu ile iş hayatına dahil olmasını sağlayan bu çok önemli projeyi hayata geçirmiş olduk. Geçtiğimiz yıl Kasım ayında KOİDER'le birlikte İzmit Kadın Girişimcilerini Arıyor temasıyla Bağ Projesi'nin lansmanını gerçekleştirmiştik ve mülakatlar sonucunda seçilen arkadaşlarımız yedi hafta boyunca iş dünyası ile ilgili pek çok eğitim aldılar ve en sonunda da aklındaki iş fikrini veya projesini hayata geçirebilen ilk üç kişiye emeğinin, fikrinin, düşüncesinin ödülünü takdim edeceğiz bugün. Kıymetli bir ödül ve burada bulunan Bağ Projesi'nin başarılı kadın girişimcilerini tek tek kutluyorum. Kendi emeğiniz ve azminizle kendi işlerinizi kurarak örnek birer lider oldunuz. Topluma ilham verdiniz ve kadınların gücünü ortaya koydunuz. Destekleri için herkese teşekkür ediyorum ve kadınlarımızın gücünü hep birlikte yükseltmeye devam edelim diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.
Gülümseİzmit, gülümse.